Serhat! Oğlum! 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 Serhat! Berat! Siz kardeşsiniz oğlum. Bunu sakın unutmayın. Serhat. Serhat oğlum. Neye gittin? Evine dön.
Baba bu işin dönüşü yoktur. Sen de bilirsin. Biz sahipsiz bir halkın ölü çocuklarıyız.
Sen sahipsiz değilsen.
Ben sizin için dağlara çıktım. Sizin için ölümü göze aldım.
Oğlum, hiç ölümden çare olur mu?
Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. Bunu bir gün hepiniz anlayacaksınız baba. Ana gitmem lazım, bırak.
Ne ki? Ne ki?
Bırak ana.
Ne ki? Ne ki?
Abi, çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Ben ölürsem terörist, sen ölürsen şehit olacaksın.
Kıymetli müdürüm, ben Ramazan Altun. Çocuklarıma baktığınız için size minnettarım. Evimin güneşi karım devletin hastahanasında iyileşti. Sağ olsun devlet ana. Ama bir de devlet baba var ki bizlere büyük bir yanlış yaptı. Bizleri yaban ellere attı. Uyamadık. Biz geri dönmeye karar verdik. Ben çocuklarımı kavganın içinde büyütmeye devam edeceğim. Halbuki aynı takımları tutan, aynı türküleri söyleyen, aynı topraklarda kardeş olan insanlar birbirine sarılsa ne güzel olur.
Savaş isteyen biz erkekleriz. Ağlayan da analar. İnancım odur ki bu işi ancak analar bitirir. Müdür abla, buralara yolun düşerse seni bekleriz. Selam eder, ellerinden öperiz.